De mahallemizi gezerken Selami Eker kardeşimizle karşılaştık.
Cumhuriyet Halk Partisi Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız, enflasyonla birlikte artan araç fiyatları engellileri de vurdu. %90'ın üzerinde engeli olan vatandaşlara ÖTV'siz araç hakkı tanınırken, bu haktan yararlanan çok sayıda vatandaşın araç ihtiyaçlarının yükselmesiyle birlikte engelli aylığının kesildiğinin ortaya çıktığını belirtti. Çorum'da yaşayan Selami Eker isimli vatandaş 2021 yılında 195 bin lira bedelle ÖTV indiriminden faydalanarak otomobil aldı. Selami Eker'in hane halkı geliri olarak hesaba katıldı. Böylece hane halkı geliri asgari ücretin üçte birini aşan Selami Eker'in engelli aylığı kesildi. Cumhuriyet Halk Partisi Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız'a mağduriyetini anlatan Selami Eker, 2022 yılı Ekim ayından beri engelli aylığım kesildi. Sebebi de ÖTV'siz aldığım araç. 10 aydır engelli maaşı alamıyorum diye konuştu.
Kendisinin %90 engelli olduğunu ve bu ÖTV'siz araçtan yararlanarak bir araç aldığını ve daha sonraki gelişmeleri de kendisinden dinleyelim. Buyur kardeşim.
Öncelikle hoş geldiniz Sayın Vekilim. 2022'nin 10. ayından beri benim engelli aylığımı kestiler. ÖTV'li araba aldım değil. Şu ana kadar da karşımda hiçbir muhatap bulamadım. Sosyal Yardımlaşma Müdürü'ne gittim Zekeriya Bey'e telefonla. 12. aya kadar bir dur dedim. Maaşlar yükselecek, azalacak, çoğalacak değil. Beni bu tarihe kadar avuttu.
Sizin aracınızın değeri yükseldi diye mi maaşınızı kestiler?
Evet.
E kardeşim, sen hükümet olarak enflasyonu %200 artırdıysan bu araç 110, 120 kaç liraydı aldığında?
195.200 lira.
195 bin liraya aldığın araba şimdi 1 milyon lira oldu diye senin maaşın kesilir mi?
Evet. Burada suçum ne benim burada?
Bunun suçlusu zaten hükümet.
Bana ÖTV'li araba alabilirsin diyor. Geriye dönüyor. Engelli aylığımı kesiyor.
Bununla alakalı Zekeriya Müdür'le ben de bizzat görüşeceğim. Bu konuyu da gündeme taşıyacağım.
Canını yerim Sayın Vekilim. Durum bu. İnşallah.